Herkese günaydın. Bugün sizlerle easybreath model tanıtım yapacağız. Şu anda gündüz ama herkese günaydın. Alta anket koyacağım. Günaydın. Beni duyamıyorsanız alta anket koyacağım günaydın diye size söyleyeyim onu da. Şimdi easybreath maskemiz. Decathlon'dan aldık. Bu arada Decathlon'dan aldığımızda aksiyon GoPro takmalık bir yer yok. Ama bunda da yok. Bende de yok GoPro takmalık. O yüzden ya yapıştıracağım nokta yapışkaçlarıyla ya da elimle tutacağım. Bunu da deneyeceğiz. Şimdi öncelikle şöyle bir çanta var. Cırt cırtlı. Annem yatıyor. Anneannem bizim kuzenlerimize gitti. Annem de yatıyor. Şöyle çıkartayım bunları. Şimdi şuraya koyayım. Çantasını ben SM diyorum. X large'lar kadınlara göre, onların rengi de pembe. Bunlar da bize sunulmuş erkeklere. Şimdi size bunları tanıtmakta şöyle kapatayım. Şöyle bir çanta. Şimdi bunları zaten kapatmadı. Gayet yani ne diyecektim yani bunlar kapanması böyle aynı yerde tutturmak zor bir şey harbi. Burada iki tane bir şey var. Öncelikle size bunu tanıtayım. Çünkü bu biraz küçük bir şey. Bu Subea. Nasıl tutuldu? Subea. Yazıyor. Klik sesi, klik yazıyor burada. Klik sesi gelsin diyor yani. Klik nereye oturacak diyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir top var. O topu da göstereyim. O su girdiği an, o suyu sıkıştırıyor, sıkıştırıyor ve su orada kalıyor. Ve zaten kırılmayacak bir şey diye sunulmuş bize. Şimdi bakarsanız burada böyle atarsınız yapışır ya, atar. Mermilerde oluyor, silahlarda, oyuncakta. Yani nasıl desem şöyle bir şey oluyor.
Yapışkan oluyor ya, cama yapışıyor. İşte onlardan, onların üstündeki var bunda, şeffaf ama. Evet. Şimdi bu su girdi, yani kaldırıyor kuvvetiyle klik sesi geliyor. Bence siz de bunlardan almalısınız. Yeni modelini almayın çünkü çıkması zor oluyor. Bunlar da çıkıyor yani. Şimdi gelelim kendisi. Bakın bu arada bunu çizmeyin. Çok üzülürsünüz. Bu arada bunun çizgileri tırnağınızla çizilmiyor. Söyleyeyim. Onu da bu kuma dayandığına, kumun içine gelince ya da kum rüzgardan gelince şey oluyor. Çiziliyor. O yüzden dikkat edin şeyine. Yine de siz bunu koruma kılıfı taksanız da hiçbir işe yaramıyor. Şimdi koruma kılıfı takmam, yani koruma kılıfı olsa da bunu çıkartıyorsunuz. Diğer yenisinde üstündekini çıkartıyorsunuz. Tabii bunun üstünde şeyleri var. Çıkartıyorsunuz onları. Ben dün çıkardım. O videoyu da YouTube'a yayınlayacağım. Şimdi zaten bunun koruma kılıfını çıkartırsanız çizilir. Koruma kılıfı olsaydı da içine kum girseydi yine çizilecekti ama görünmeyecekti. Yani görünse de azıcık görünür, çok görünmez. Ve siz buna çok üzülecektiniz. O yüzden tırnağınızı böyle şey yaptığınız çizilmiyor. Benimkinde çizilmiyor. Tabii ben tırnaklarımı geçtim. Yani tırnağınızı kesmeseniz de çizmiyor. Evet. Şimdi gelelim. Bu cihaz zaten su geçirmediği için bir cihaz ayarlamışlar. Şimdi bunun su geçirmemesi önemli. Şuradaki plastikler. Evet. Tabii bunun böyle şeyleri var. Bakın zaten şimdi bunlar da özelliklerini başlatayım. Siz bununla denize, havuza girdiğinizde, ya tabii havuza çok girmeyin, bunlar çok kalabalık olduğu için bu çizilebiliyor yani denizde. Yani çünkü bu denizde yapılır. Havuz küçücük bir şey, ondan nereye gideceksiniz? Nereye şey yapacağınızı bilmiyorsunuz tam. Şimdi içeri sizi su giriyor ama sizin hissedemeyeceğiniz kadar su giriyor.
Da nasıl olduğunu söyleyeyim. Şimdi su girince o minicik su. Siz denizden çıkınca suyun altından yukarı, buradan su geliyor, denize yine akıyor. Burada tamam, bunu da söyledim. Şimdi bu arada size bir şey söyleyeyim. Bunun içinde denizde konuşabiliyorsunuz. Onun nasıl olduğunu söyleyeyim. Su kaçırmadığı için ve kapalı hava, kapalı şey. Bir de bunu sadece nerede kullanacaksınız? Bunu derine inerken kullanamıyorsunuz. Tabii bakalım. Şimdi bunu buraya takınca şey oluyor. Denize girince böyle girmeniz lazım ki çünkü hava alabilmeniz için. Böyle içine böyle yani dalarsanız kesinlikle boğulabilirsiniz. O içindeki hava bitiyor derine dalınca ve artık hayatınızı kaybedebilirsiniz. Yani kaybetmezsiniz de yani 1-2 dakika falan durursunuz kaybedebilirsiniz. Yani kaybedebilirsiniz, onu da söyleyeyim. İnternette araştırdım. Ve size bir şey diyeceğim. Burada bir şeyler yazıyor ama boş. Şurada ayar bir şey var. Ayar değil de burada bir şey göstermiş. O sticker yok. 18 falan gösteriyor. Anlamadım. Neyse. Onu da söylerim. Şimdi buna geçersek camı 180 derece ve bunun bir özelliği, beni sevindiren bir şey, buğu yapmaması. Yani bulandırmaması. Şurada buğu oluyor. Yani buğunun ne demek olduğunu söylerim. Burası buğu olmuyor. Neden? Çünkü bu lastiklerin içinde lastik, şu lastikler olduğu için buralara buğu gelmiyor. Bu gelseydi tabii ki kullanamazdınız. Ses geliyor, neyse. Şimdi buna gelelim, 180 derece demiştik. Açısı daha güzel yani. Bu olmaz. Şimdi ben bunu denizde yüzerken bir şey dedim. Şu anda villa evdeyiz. Ta kiralık eve geldik. Şaka şaka, satılık ev aldık. Taşucunda. Pardon, daha Taşucu'na gitmedik. Ben bununla diyelim, yani siz bununla denizde yüzerken önce nefes almadığınızı düşünürsünüz. Sonra nefes alabildiğinizi düşünürsünüz. Bu neden? Çünkü suların etkisiyle, dalgalarıyla oluyor. Bu arada son bir şey, yani bir şey diyecektim. Bunun size bir özelliği var. Siz derine zaten dalınca bu sizi zaten bu cihaz sizi kaldırmaya çalışıyor. Şimdi bakın, klik sesi gelecek. Onu da duyuyorsunuz. Duyarsınız inşallah.
O klik sesi geldiği an oturdu demek. Ve şöyle bir görüntüsü oluyor.
Ve siz bununla yüzerken şöyle yüzmelisiniz. Gayet böyle yüzmelisiniz. Anlaşıldı mı? Böyle yüzmeniz gerekiyor. Yoksa bir de bunun için bunu böyle yüzerken
Sesim gelmiyor olabilir de. Böyle hızlı yüzmemeniz lazım. O yüzden oksijen gidiyor söylüyorum. Ve bunu çıkarma yerini göstereceğim. Şuradan. Çok zor bir şey değil de. Çıktı. Bunun çıkarması da kolay bir şey olduğu için size de gösterdim. Ben GoPro ile çekimlerimi de bu arada size çok bir tavsiyem var. Şimdi ben denize gideceğim. Taşucunda deniz, yüzmeli deniz. Bunu neden aldım? Denizde yüzmek için gideceğim. Tamam. Sonra denizde artık video çekeceğim. Onu söylemiş oldum. Denizde videolarımı çekeceğim. Denizde artık video çekmemiz gerekiyor. Ben bunu denizde çekemezsiniz. Bir daha hayatta çekemezsiniz. Denizde çekmeniz lazım. GoPro'yu da o GoPro zaten kameradır. Küçücük kamera biliyorsunuzdur. Aksiyon kamerası. Küçücük bir şey. Su geçirmez zaten. Ondan sonra su geçirmiyor. Onlarla çekim yapacağım. Tabii bunun şey olmadığı için dediğim gibi ya yapıştıracağım bunun üstüne ya da elimde tutacağım GoPro'yu. Diyorum yani demek istedim ki şunun üstüne de yapıştırabilirim diyorum GoPro'yu. Yani yapıştırmamız derken onun altında bir mekanizma var, yapıştırıcı. Onu da yapıştırdım. Evet. Böyleydi kutu açılımımız. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Ellerinizden de öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum.